Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz. Ben Hasan Mustan ve yorumcu koltuğumda sevgili Ali Kerim Öner. Maç boyunca sizlerle olacağız. Saitama Stadı'ndan hepinize merhabalar.
Evet, herkese merhabalar. Tribünlere bakılırsa maçın atmosferi çok güzel olacaktır. Güzel bir maç bizi bekliyor.
Evet Ali Kerim Hocam, sen neler söyleyeceksin? Harika vurdu. Enfes bir gol attı. Sarı lacivertliler 1-0 öne geçiyorlar bu golle birlikte.
You could see the determination in his face on that one. You could almost sense he was going to score.
Derbi heyecanı tüm stadı sarmış durumda. Canlı yayınımız başlıyor. Saitama Stadı'ndan hepinize merhabalar. Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız.
Herkese merhabalar. Böyle bir statta, böyle coşkulu bir taraftar önünde maça çıkmak mücadelenin kalitesini ve heyecanını da arttıracaktır kanaatindeyim.
Zamanlaması daha iyi olamazdı.
Well, the whole idea is to start as you mean to go on, and that sets their tone beautifully.
Kendi başına gitti, kendi başına attı golü. Bireysel yetenekleriyle takımına golü kazandırdı. Olağanüstü bir yetenek.
Wonderful stuff, and it was all about quick thinking and even quicker feet, but you have to ask questions as to how he got through.
Büyük mücadele az sonra başlayacak. Canlı yayınımıza başlıyoruz. Saitama Stadı'ndan hepinize merhabalar. Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız.
Sesimizin ulaştığı herkese merhabalar. Evet, her zaman olduğu gibi yerimizi aldık bakalım.
Ve gol! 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 Skor 1-0. Maçın henüz ilk dakikalarında daha kadrolar sayılırken buldular golü. Çok hızlı başladı maç. Müthiş bir dribling yaptı. Ezdi geçti, ezdi geçti adeta ve golünü attı.
I'm just so glad he was able to find the finish then, because the dribble was exceptional. The footwork and balance, all.